Kuşların çekirdeğini getirmiş olup daha yani olgunluğu yiyip çekirdeğini bırakıp çekirdekten çıkan adı üstüne bir delice zeytindir.
Bunlar tamamen doğal.
Doğanın getirmiş olduğu yabani bir e, delcedir yani. O bir verim vermediği için, alamadığımız için onlara aşı yapıyoruz, akıllandırıyoruz yani.
Delice zeytinler tamamen ormana bırakılmış atıl durumda olan ağaçlar.
Ama e, bakım olmadığı için şu ana kadar sırf orman olarak kalmış. Yıllarca bu. Ben elli iki yaşındayım, ben böyle biliyorum. Benim büyüklerim de aynı orman olarak biliyor ama bu sonunda bir zeytin aralıp aşı yaptıktan sonra zeytin köyümüzün vatandaşı bunlardan çok faydalanacak.
Ormanda bulunan delice zeytin ağacı, verimsiz zeytin ağaçlarının e, akıllandırılarak, aşı yapılarak e, ülkemize ve vatandaşımıza katkı sağlaması için proje sonucunda yüz elli hektar bir alan şu anda e, zeytin delicelerinin aralaması yapılıp Mayıs ayı gibi de aşılaması yapılacak.
Bu şekilde aynı gördüğünüz gibi çotak halinde bir verimi, bir katkısı, bir şeyi yok. Yıllarca böyle bu şekilde durar.
Kullanılmayan ağaçların komple temizlenip sadece aşı yapılacak ağaçların meydana çıkarılması çalışması var.
Bunun dibini komple açıyoruz. Mayıs içinde de aşılama yapıyoruz biz bunlara.
Köyümüz bu işten memnun. Yani yıllarca orman olmuş e, delicelerimiz şu anda e, ara olarak tertemiz olup yani aşı yapmak vaziyetine geldi.
Aşı çalışmalarını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun arkadaşlar.
Tüm bu bölge için hayvancılıktan sonra en çok gelir elde eden ağaç türümüz.
Şimdi biz bu ağacı geçen sene aşı yaptık. Bu sene patlamış.
Kültürel olarak biz sofralarımızda zeytinyağı hariç yağ kullanmayız.
Yani zeytinyağı olmadan bizde olmaz. Bizim zeytinyağı kaynak zeytinyağıdır.
Yağ satmaktan insanların işi düzeleceğine inanıyoruz.
Sanki bir bayram şenliği gibi, bir e, düğün var gibi, bir eğlence var gibi bütün köyün traktörleri hareket halinde olduğu dönem zeytin dönemidir bizde.
Yağımızdan fazlalık zeytinle satım yapıyoruz. Bu da köyümüzün vatandaşının bir gelir olarak eline geçiyor.
Şu anda burada aşılamasını yapıyoruz. Önceden ağaçlarımız, delice ağaçlarımız ufak. Sonunda böyle zeytin oluyor. Yani bu projeden ne olur diyenler için söylüyorum. Bunlar şu anda ciddi köylülere gelir kaynağı. Bunlar olmasa Şehire göçer vatandaş. Bu proje bizim için değerli bir proje yani.
Gençlerimizin e, göçü başladı. Köylerimizden göçü başladı. E, göçü bir nebze de olsa durduracağını düşünüyoruz. Bu zeytinlerle gel, gelir elde edeceği için e, göçü önleyeceğini düşünüyoruz.
Bugün aşılama çalışması yaptığımız ağaçlar, delice ağaçları da aşılandıktan sonra bundan bir yedi sekiz yıl sonra yine bu şekilde bu hale gelecekler. Orman köylümüze çok büyük bir gelir kapı sağlayacağını düşünüyoruz bu çalışmanın.
Şu anda şu ağaç zeytin yirmi kilo zeytin verir. E bu binlerce, on binlerce ağacı düşünün.
Bir işi yaraman bir işti. Ama ondan sonra zeytin olunca her işi yarıyor.